<laughs> Savaşçı gibi mızrak kullanırmışsın sen eskiden savaşlarda ha. Lan kim o gaz verdi? Biri bana fake attı. He? Buraları kırpacağız. Bayrak attım buraya. Evet arkadaşlar, burada Insta üç yüz altmışa intercom'un mikrofonunu bağlayacağım. Bakalım nasıl bir kayıt alacağız, onu izleyelim beraber göre-, görelim. Görelim. Burada, e, Insta üç yüz altmışa intercom'un mikrofonunu bağlıyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl bir görüntü elde edeceğiz, ses kalitesi elde edeceğiz. Onları da bir bakalım. Şu anda intercom'u açtım. Eşleşme aranıyor diyor ama heh, oldu. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz burada bu şekilde çıktı. Intercom'a eşleşme arattırdım. Şu an bağlandı. Ee, sanırım, e, mikrofonumuz artık. Evet, intercom'un, evet, ses, e, sesim konuştukça bakın burada arkadaşlar yükseliyor, alçalıyor. Evet. Süheyda'cığım bunu tutar mısın bu şekilde tekrar? Evet, böyle bakalım nasıl bir ses kalitesi elde edeceğiz. Düz olsun. Sen bana tutunuyordun az önce. O önemli değil, dizinle tut. Zaten hırçın hareketler yapmıyorum motorda. <laughs> Mızrakla gidiyorsun ha sen. Evet. Biraz hızlanalım ya, değil mi?
Arkadaşlar artık kameramanım Süheyda arkamda. Bıraktıracağım. İşi falan bıraktıracağım. Kameramanım olacak. Değil mi hayatım? Tamam, duymuyor beni herhalde. Kızacak bana videoyu izliyor. Görelim nasıl bir üç yüz altmışmış. Dümdüz tutuyorum kamerayı. Bakalım beni görüyor musun? Şimdi bizim aynaya takma aparatımız geldiği zaman çekimlere başlayacağız. Onun öncesinde çekimler yapıyoruz. Efendim? Kiralık ev gördü hanım. Sana ev alacağım ev. Kirayı boş ver. <laughs> Satılık mı? <laughs> Tamam ama şimdi değil. Yanlış anladım. Kiralıktan satılığa geçtim. Değil mi? Salı pazarı var bugün. Hı hı. Sen bilirsin. Evet, yol tıkanmış arkadaşlar. Ama kral abim yolunu verdi bize. Kral bir hareket yaptı. Neyle? Kamerayla mı? Gir.